N G Seramik ve Kütahya Porselen işçileri olarak e, arkadaşlarla tazminat mağdurlarıyız. Bize işten çıkarılırken e, bize dediler ki ya ücretsiz izine çıkın ya da e, tazminatınızı alın çıkın ya da altı ay ücretsiz izine çıkın dediler. Bizler burada hepimiz de tazminat mağdurlarıyız. Bize sadece ta-, e, tazminatlarımızın yirmi beşer milyar lira, kimimize on dört milyar, kimimize e, yirmi milyar para yatırdılar. Yani tazminat mağdurlarıyız hepimiz de burada. Yani hakkımızı istiyoruz, hakkımızı arıyoruz. Buradan bütün yetkililere de sesleniyoruz.
Telefon ediyoruz, hiç kimse cevap vermiyor. Telefon ediyoruz, hiç kimse cevap vermiyor.
Telefon açıyoruz, telefonlarımıza cevap vermiyorlar burada. Zamlarımızı, sendika farklarımızı e, iki bin yirmi üç Ocak ayında işten çıkarıldık biz. Şubat ayında. Şubat ayında işten çıkarıldık biz. Şubat yirmide hepimiz de işten çıkarıldık. Yani hepimiz de tazminat mağdurlarıyız. Haklarımızı arıyoruz. Lütfen bütün yetkililere buradan sesleniyoruz.